Gör bak bu kez seni nasıl yeneceğim.
Ben kazandım işte, ben, ben kazandım.
Aryen, ama sen hile yapıyorsun. Çok numaracısın. Anlaşıldı. O meyveleri yemeye başladın ya, artık çok güçlü bir çocuksun. Ne zaman kapışsak beni yenersin. Yeter, artık oynamam.
Sen bilerek yeniliyorsun değil mi?
Akıllı çocuk. Hadi bir daha oynayalım. Ama gör bak ben kazanacağım.
Yine ben kazandım, yine ben.
Aryen, benim artık gitmem lazım. Ama sakın merak etme. Seni çok özleyeceğim. Ve buraya bir daha gelmeden önce de senin gibi o kadar çok meyve yiyeceğim ki ben de senin gibi güçlü olacağım ve seni yeneceğim.
Hayır, yine ben seni yeneceğim.
<laughs>
Ne yaptı, sabah kahvaltısını etti mi?
Evet. Hem artık ateşi de yok.
İyi.
Hem zaten Aryen'imiz çok güçlü bir çocuk. Öyle değil mi? Hoşça kal. Geçmiş olsun canım.
Güle güle kızım, Allah'a emanet ol.
Hoşça kalın.
Aferin ufaklık, hadi bakalım biraz daha ye. Bu kadar yetmez.
Ne istiyorsun?
Anlamadım.
Onu iyileştirdim. Kahvaltı ediyor, ilaçlarını da alıyor. Karşılığında.
Karşılığı mı?
Çocuklara Allah adına yardım edilir. Böyle replikler söylemeye kalkma. Seni iyi tanıyorum.
Bir dakika. Sen daha oğlunu bile iyi tanımıyorsun. Dünyayı tanıyormuş gibi konuşmana hiç gerek yok. İyi bildiğin bir tek konu olabilir. Hangi şirketin hangi silah ürettiği. Ya da bir kurşunun en fazla ne kadar derine girebildiği. O yüzden lütfen insanlardan ve insanlıktan söz etme. Aslında ben ortada bir sorun bile göremiyorum. Ne sen insanları anlayabiliyorsun ne de onlar seni anlayabiliyor. Anlamıyorum. Beni sırf oğlun için kaçırdın, sırf onun iyiliğini düşündüğün için. Ama gerekince onu hemen tehlikeye atıyorsun. Çocuk küçük ve ateşini düşürmekten aciz. Ama ona güçlü olmasını emrediyorsun. Her neyse. Zihnimi de vaktimi de seni anlayabilmek için harcayacak değilim. Anlıyor musun beni? Bu hayatta her şey illa para vererek bir bedel karşılığı yapılmaz, tamam mı? Ya da bir silahla ya da ölümle korkutarak tabii. Sakın karşıma silahınla gelme. Küçücük bir lütfen yeterli olur. Yoksa yine gözlerin bağlanacak mı?
Yürü.